Şimdi e, Smart Güneş'te e, Furkan yine birçok enerji şirketinde olduğu gibi bir hafiften kafayı kaldırmış, bir e, dirence takılmış ve hafiften red yemiş. Takıldığı dirençte yetmiş altı yetmişte gözüküyor. yetmiş altı yetmişteki dirençten red yemiş ve altında bir yetmiş birdeki e, bir e, desteği var. O desteği de patlatıp alta sarkmış. Onu söyleyeyim. E, onun bir tık altında böyle altmış altı yetmişler var ama e, altmış altı yetmişlerden güç alıp tekrardan ilk aşamada bir daha önceki desteği dirence çevirip yetmiş bir seviyesinin üzerine kendisini atmasını beklerim burada. Ee, arkasından da yetmiş altı yetmişteki desteğin e, direncini kırıp yoluna devam etmesini düşündüğüm kağıtlardan bir tanesi Smart'ı biliyorsun, ben uzun zamandır seviyorum, tutuyorum da. Yani Smart'ın benim için ilk aşama hedefi yüz üç gözüküyor. Hani gider mi bakacağız, e, takipte kalacağız. E, ama şey yani buralardan tam bulunduğu noktalardan bir güç alıp destek alıp e, yukarı yönlü hareket yapması gerekiyor. Smart için bunu söyleyebilirim yani.